Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft A P K indirme Xbox açmak için indirme linki göstereceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, Minecraft A P K yani Xbox açabiliyorsunuz. Xbox açarsanız Cubecraft, Hive gibi, Mineplex gibi böyle sunuculara online bir şekilde girme şansınız var. Şansınız var dedim, yani kesin var. O yüzden yani Xbox, yani Egg Wars falan oynamak istiyorsanız Xbox lazım. Şimdi ben de onu indirmek için size göstereceğim nasıl indirileceğini. Arkadaşlar, Chrome'a tıklıyoruz. Ekran açıldı. Ben ne diye açıklamaya koyduğum linke şuraya kopyalayacaksınız. Şuraya yap ya da durun. Üzerine tıkladığınız anda geçersiniz zaten. Doğru. Gidiyorsunuz buraya ve sizi böyle bir yere getirecek işte. Bir değil, iki değil, üçüncü. Üçüncü olan şu Mobil Pro X Y Z, ona tıklıyoruz. Azıcık bekleyelim, sayfa bir açılsın. Öyle azıcık şey yapalım, bir tepeye bir aşağı çıkalım. <clears throat> Sayfa açıldıktan sonra böyle siz şuradasınız ya. Azıcık aşağı böyle iniyoruz. İniyoruz. Azıcık azıcık. Ve şurada A P K indir Cloud Mail doksan iki, A P K indir Yandex Disk doksan iki, A P K indir Mediafire doksan iki. Şimdi biz en üsttekini seçeceğiz. Cloud Mail. Ve ondan sonra buraya geliyoruz. Azıcık bekleyeceğiz. Bekledikten sonra bize Rusça bir şey yazıyor. Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Türkçe yapınca da şurada indir yazıyor. İndire tıklayacağız. Şu ortadaki indire. Şu doksan iki megabayt yedi Haziran falan yazan. Tıklayacağız indire. Ondan sonra orada tiki kabul edeceğiz. Kabul ettikten sonra da indireceğiz. Ben de indirilik olduğu için ben tekrardan yüklemeyeceğim. O yüzden ben iptal edeceğim. Ve hemencecik bir Minecraft'ımıza girelim.
Sizi de ilk giriş ilk uzun sürebilir. Çünkü ilk girişte bir şey oluyor. Uzun sürüyor. Ama sonralarda hızlı hızlı girebilirsiniz. Bekleyelim. Benim de ilk girişim galiba ya. Çünkü ben de bir şey yaptıydım ya, denediydim böyle video için. Ve eksik bekleyeceksiniz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatayım. Videolar çok güzel izleniyor. Bu video yüz izlenirse yorumlarda gelen oyun videosunu atacağım ya da indirme videosunu. Açılıyor Minecraft. Aşağıdaki şu şeyler bir şey olacak. Kapalı renkliler açık, böyle gri olacak. Evet, bekliyoruz. Evet, ben de ilk defa girmişim galiba. Böyle bir ekran açıyor. Devam ettiğimiz. Üç kasacak. Devam et dedim ve ben de girmemişim. Arkadaşlar işte oturum aça tıkladığınız anda ilk girişinizde hayvan gibi kasma ihtimali var. İlk girdiğinizde çıkın. O bölgeden silin böyle. Ondan sonra şey yapın. Ben şimdi oturum açma şeyini ayarlayacağım. Siyah ekran atıyor. Ha. Sizde siyah ekran atmaz. Hı. Ve size buraya açıyor. Sizde hesap olmadığı için hesabınız yok mu? Bir tane oluştur diyeceksiniz. Benim hesabım var. Ve buradan şey yapın bence. Yani telefon numarası kullanırsanız sizin için daha hızlı olur. Ya da e-posta da kullanabilirsiniz. Buradan ayarlarsınız. Ne istiyorsanız.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın.